Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere oldukça şaşırtıcı ve tartışma yaratan bir olaydan bahsedeceğiz. Oyuncu İbrahim Çelikkol'un eski eşi Mihre Mutlu, oğlu Ali'yi Charlie'nin Çikolata Fabrikası adlı çocuk oyununa götürdüğünde, sahnede kara para aklama ve suç örgütü üyeliğinden cezaevine girip çıkan Nihal Candan'ı görünce büyük bir şok yaşadı ve salondan ayrılmak zorunda kaldı. Nihal Candan on altı Kasım iki bin yirmi üçte tutuklanmış ve cezaevinde yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle tahliye edilmişti. Ancak tahliye olduktan sonra Candan'ın çocuk tiyatrosunda yer aldığı ortaya çıktı. Bu durum özellikle Mihre Mutlu ve diğer anneler arasında büyük bir şaşkınlık ve tepki yarattı. Mihre Mutlu yaşadığı hayal kırıklığını sosyal medya hesabı üzerinden şu şekilde paylaştı. Bütün anneler şoktayız. Alanı terk ettik. Mutlu, çocukların eğlenceli bir etkinlik olarak gördüğü tiyatroda karşılaştıkları durumdan oldukça rahatsız oldu ve Instagram paylaşımında şunları yazdı. Bir oyun için, özellikle de bir çocuk oyunu için bunları yazmak zorunda kaldığım için çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Oyunculardan biri, bir aralar adını gündemden duyduğum Nihal Candan. Buradan da anlayacağınız üzere oyunculuk göremiyoruz. Çocuklarımızın sömestr tatilinde bilet alıp, zaman ayırıp, organizasyon yaptığımız bir pazar günü için karşılaştığımız oyun deyip sanata saygısızlık yapmak istemiyorum. Şey asla ve asla çocuklara, hatta hiçbir yaş grubuna hitap etmeyen bir şeydi ki hemen alanı terk ettik. Bunu sanata, sanatçıya, çocuğa ve her bir bireye yapılan saygısızlık olarak algılıyoruz, algılıyoruz. Olur da etkinlik listesinde görürseniz sakın ola bilet almayın. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Nihal Candan'ın bir çocuk oyununda yer alması doğru muydu? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz.